Şimdi Mina'nın kuzenini görmeye geldik. Mina ilk defa kuzeniyle tanışacak.
Hmm. Olsun kaldırayım.
<laughs> Hı hı. Ya şu değil miydi? Ortadakiydi sanki. Şuydu ya. Ha evet, üç bu.
Ha?
Aynen, bu üç yazıyor bunda. Mina.
Otomatik park etme olsa değil mi?
Var mı öyle bir şey?
<laughs> Oğlum sen cahil misin ya?
Ya düzgün konuş. Allah Allah ya.
Var böyle bir şey.
Nasıl otomatik park etmez mi? Geldik. Kahveyi bitiremedim. Mina'yı kucaklayalım. Bebek arabasını almayalım.
Şunu.
Tripodumu da almamışım. Al onu, evet. Şapka. Evet, çıkalım. Yukarıda kamerayı açar mıyım bilmiyorum. Bakarız. Bebişi rahatsız etmeyelim.
Bu bu.
Esiyor mu?
Ne la?
Hmm.
Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün, ay sessiz konuşayım. Gerçi uyuyor ya. Bugün Berat'ın doğum günü. Pazartesi bir Mart doğum günü. Ee, şimdi Mina ile çıktık. Mina uyuyor. Şöyle. Mina uyuyor. Ay biraz da trafik var. Ne yapacağım? Önce Zara'dan iade edilecek birkaç bir şey var. Onları iade edeceğim. Yanıma aldım. Ee, sonra yani Cepa'ya gideceğim. Kent Park'ta da Zara olduğu için. Cepa'da da e, Berat'a bir parfüm hediye alacağım. Mağaza Cepa'da var. Ee, ondan sonra evde de çıkmadan şimdi bir yoğurt çorbası yaptım. Akşama da yani gelince çorba hazır olmuş olacak en azından. Bir pilav yapacağım. Bir de et sote tarzı bir şey yapacağım. Akşama da doğum günü menümüz bu. Aa, bu arada pasta sipariş etmiştim Liva'dan. Pasta gelmedi. Aa, onu nasıl yapacağız? Bir Liva'yı arayayım. Aynen, bir Liva'yı arayalım. Bir dakika. Evet, şimdi arayıp pasta işini hallettim. Normalde beşe kadar gelecekti. altı yedi arası gelmesini söyledim. Neyse ki çok şükür o halloldu. Ee, şimdi geriye kalıyor parfüm, Zara iadesi. Ee, bir de şu giyinme odasının ampulünü söküp aldım. Onu gösterip hani yani daha parlak olanını daha parlak olanını buluruz, alırız. Bunun dışında Mina'yla birazcık gezebiliriz. Vaktimiz var. Evdeki işlerimi hallettim çünkü. Bu şekilde. Size daha sonra açarım.
O zaman. Şimdi müzik açıp yolumuza devam edelim. Mina. Güzel mi üzüm? Vereyim mi bir tane daha üzüm? Aa, dur şey yapabilir miyim? Dur bakayım. Bilir misin bu trikleri?
İnşallah kafana koyayım ya.
<laughs> Senin kafan sen. Sen nereden biliyorsun?
Dur çek. Tamam.
Olmadı. Gel ben bir yapayım.
Yapma.
Koş çabuk çabuk çabuk. İğneli.
Balonu. Şuralardan ayarlayayım mı?
Bantayı ver. Ya da şey birthday'in ortaya koy işte şu şey şu ha oralara. Ha rahat bak oraya koyuyor.
Sanki kendi doğum günü değil. <laughs> Evet, ne güzel oldu.
Atabilirsin kenarlara falan.
Nasıl kenar?
Mesela şurada happy birthday falan.
Ama yok ya, aşağı iner.
Happy happy.
Şöyle koyayım.
Happy yani buralar. Arkadaşlarla çekeyim.
Kimin? Tamam, buraya oturup poz vereceğiz.
Doğum günün kutlu olsun. Berat. Yeni yaşın kutlu olsun. Berat. Bebek tut gerçek. Berat. Kibrit yok.
Evet.
Ne?
Nerede? Ceplemiş bile.
<laughs> Geldi mi kargoya?
Çubuğa gideceğim belki.
Kargo geldi mi? Çıktı mı? Yemin et.
Evet.
Yarın gelir o zaman. Gelir gelir. Gelir gelir.
Evet, şimdi pastamız geldi. Size şöyle göstereyim. Güzel olmuş mu? yirmi beş yaş. Şimdi telefonla konuşuyor Berat. O bitirsin. İçeri götüreceğim.
Başka bir grubun falan yok mu? Git oraya yazdım ya. Aile grubuna yazdım. Aynen. Bayağı güzel olmuş. O cetvel, pasta, baret kötü olmuş bir tek. O kibrit ne? Pro mu? Kibriti mi?
Kibrit değil o, kalem.
Kalem mi? Aa, söndü yine.
Ha.
Hoş çok. Bir de sarı işçi baretidir ya.
Mühendis diye geçiyordu.
Beyaz yapması lazım.
Peki oğlum.
Bura pasta değilmiş ama.
Değil.
Bura.
Şeker hamuru. Sönmedi.
İyi ki doğdun.
Her yere aktı.
Orası şey değil.
Çok çok güzel ya. Mina yerde büyük büyük olsun.
Beğendin mi pastayı?
Aa, kibrit gibi. Ama güzel yani. Pasta çok güzelmiş vallahi, beğendim.
Ne oldu?
Gerek yok. Bunun geç gelmesi normal bence.
Niye?
Hazırlamışlardır.
Ben bunu kaç gün önceden sipariş verdim.
Hadi canım.
Evet.
Ağır bu lan.
Paşabahçe'den. Aynen. Beğendin mi? Uzun zamandır istiyordu.
Çok ağır ama.
Paşabahçe'ye her gittiğimizde bakıyordu.
Bak.
<laughs> Aynen ağır.
Çok ağır ya.
Salona güzel bir dekor olacağını düşünüyorum.
Hemen kullanmaya başladım.
Aynen.
Bayağı güzel.
Şöyle kullan.
Yani sağlıksız ama yani.
Çok faydalı bir şey değil ama bir bakalım, göster.
New serisi.
Nude mu bir dakika? Nude'muş ya.
Sen ne
Lüks.
Bu yani sevindim ama şimdi içesim geldi. Bu olmadı.
Diğer hediyemiz. Bakalım beğenecek misin?
Şey mi yapsaydık ya, makasla falan.
Onun kokusu.
Herhalde. Balkonda mı açsak?
Açayım ya.
Hmm. Rica ederim.
Artık alıştık yani.
Bakalım bunu beğenecek misin?
Alıştık.
Bunu artık şöyle hızlıca. Ha, açtım. Ha, bant mı var? Baş havlusu.
Ayakkabısı gibi duruyor. Çok güzel.
Bu da geniş bir bornoz.
Olmaz mı hakikaten?
Evet. Bir dene bakayım. Olmazsa değiştireceğiz.
Hmm, ya bu güzelse çok güzel olur.
Aynen.
Kaç large bu?